Ne yaptın ya böyle Şevko? Alo Şevko. Ne yaptın oğlum sen böyle bunu? Bu ne oğlum?
Ne yaptık be abi?
Aa, oğlum insanları delirteceğim mi oğlum?
Şöyle ışığa getir şöyle.
Yapma be gözün seveyim. Böyle yapmayın be oğlum be. Yapmayın be abi. Yapmayın be oğlum be. Gene Şampiyonlar Ligi'ni yapmaya çalışıyorsun ama biz Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'nde geçtik, kim mi geçiyor be?
Nasıl abi taneler? He? Değil mi?
He? Ne yapalım be?
Ay şunlara bak ya.
Ay maşallah be. İspanyol da var değil mi burada?
Var, İspanyol'da var abi.
Bizim Yeniköy kahvesinde Yeniköylü var mı burada Yeniköylü?
Var var, hepsi var.
Yeniköylü mü var? Ay maşallah. Ay maşallah. Tam kapat öbürkü videoyu, daha çok şey aldık. Onları da bir paylaşalım Şevko.
Aman diyorum abi.
Şevko. Bunlar iyisi mi?
Yok abi. Bunlar en iyisi.
En iyisi mi?
Aynen. King'de en iyisi abi bunlar.
Başka yok mu bunun üstüne?
Yok, tanımam abi.
Diyorsun.
Yani bunları özene özene seçip aldım. Şunlara bak abi ya. Bu zaten kendi yavrum.
Bir tane daha gri bir yavru vardı en sonunda değil mi?
Evet abi, o, o da kıvama gelmedi.
Yanmadı.
Kıvama gelsin, o da çıkacak yakında.
Bunlar en iyisi he.
Çok yavrumuz var.
Ay maşallah.
Bu da yavrum işte, bu da yürüyecek inşallah.
Bunlar çıkacak mı Şevko?
Çıkacak abi.
Bunlar da çıkacak.
Aynen.
Bunlara zam geldi mi Şevko?
Bunlara, bunlara en çok en pahalısı.
Asgari ücrete geldi, bunlar da mı geldi?
Geldi tabii abi hemen. Hemen yazdık ona. Yüzde kaç geldiyse asgari ücrete biz de o oranda yazdık.
Asgari ücrete.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun adama. Bunlar da mı yarın akşama canlıda?
Bunlar da abi yavrularıyla.
Bunlar da mı? Eyvah ama.
Yavruları bize kalsın ama.
Yavruları kalsın mı?
Kalsın, yavrulara bak be.
Eyvah abi ya.
Ana babadan büyük maşallah.
Ay maşallah.
Nasıl Hollanda bunlar abi?
Ne yapıyorsun? Neden böyle yapıyorsun böyle abi sen?
Siyahını da atalım mı?
At bakalım bakalım görelim bak.
Siyahlar senin olsun ama.
Tamam, siyahlar benim olsun.
Tamam.
At abi.
Hadi. Aman abi. Nakışlı mı desem, karanfilli mi desem?
Öyle bu yavrunun kanadı neye benziyor ya?
Aman. Eyvah, nasıl olacak, açacak kendi.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Neler yapıyorsun be Piri abi? He?
Yapıyoruz be abi.
Neler yapıyorsun böyle?
Yapıyoruz be abi. Çok tehlikeliyiz abi.
Eyvah.
Eyvah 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 eyvah.
Tezgah kızardı.
Kızardı. Çabuk zaten şimdi yumurtlayacak.
Gel sıkışmayın böyle.
Bunlar kaşava mı bunlar?
Abi. Hayır abi.
Eski kaşar mı bunlar?
Yok.
Yeni kaşar.
Bilemedim.
Neydi bunun ismini söyle bakalım.
Gaşava abi.
Kaşava mı?
Gaşava gele.
Kaşava.
Ya Allah'ım yarabbim.
Yani kaşara benziyor lan bunlar.
Böyle kaşar mı olur kocaman?
Çift nakışlı. <laughs> Kaşar.
Bunların ismini değiştiriyorum ben ya.
Ne yapacaksın? Bunların orijinal ismi var zaten, başka bir şey.
Türk usulü. Türk usulü kaşar oldu bunlar abi.
Bilal abi söyledi bugün ama unuttum, o da zor.
Kaşar, kaşar. Kaşar.
Gaşava.
Kaşar.
<laughs> Gaşava.
Kaşar.
<laughs> Evet abi.
Kaşar.
Ne var?
Malzemeye bak. Malzemeyi kes. Allah çarpsın. Maşallah. Beşiktaş'ı protesto ediyoruz.
<laughs> Bu sene çok kötü abi.
Çok kötüyüz abi. Ama olsun, biz gene bir siyah beyazdan vazgeçmiyoruz. <laughs> Seviyoruz, hastasıyız.
Aynen.
Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kapat Şevko.
Tamam abi.
Kapat.